Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 18 Mart Pazartesi'yi gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Piyasalarda yeni haftaya girildi. Gözler Fed'in çarşamba günü açıklayacağı faiz kararında olacak. Karar Türkiye saatiyle akşam 9'da açıklanacak. 9.30'da ise Fed Başkanı Powell kameraların karşısına geçerek soruları yanıtlayacak. Bitcoin'de madencilere verilen blok ödüllerinin yarı yarıya indirileceği halving yaklaşırken madencilik şirketleri de yoğun bir hazırlık içinde. En büyük Bitcoin madenciliği şirketlerinden olan Marathon, halvingin olumsuz etkilerini hafifletmek için altyapısını geliştirdiğini ve madencilik cihaz sayısını arttırdığını açıkladı. Öte yandan Marathon CEO'su Fred Thiel'a göre halving sonrası bir BTC için gelirin maliyeti 43 bin dolar olacak. Thiel, bazı madencilerin karlılıklarını kaybedeceklerini, belki de bazılarının faaliyetlerini sonlandırmak zorunda kalacaklarını da düşünüyor. Kripto para piyasasında bir süredir devam eden meme coin çılgınlığının son örneği BOME oldu. Boom'un Binance başta olmak üzere büyük borsalarda listelenmesinin ardından meme coin'in fiyatı 40 kat arttı. Token'ın yer aldığı Solana tabanlı merkeziyetsiz borsalarsa hacim rekoru kırdı. Yaklaşık 2 milyon dolarla yola çıkan BOME 1,5 milyar dolar büyüklüğe ulaştı. Boom'un yer aldığı Solana ağının Sol token'ı ise 200 doları aştı. Piyasa değeri 90 milyar doları geride bırakan Sol en büyük dördüncü kripto para oldu. Bitcoin'i resmi para ilan eden El Salvador'un elindeki Bitcoin'ler her geçen gün değerleniyor. Devlet Başkanı Nayib Bukele 400 milyon dolar değerindeki 5689 adet BTC'yi yeni bir soğuk cüzdana taşıdıklarını duyurdu. Bukele, bu soğuk cüzdan ülke sınırları içindeki bir fiziksel kasada saklanacak. Bunun bizim ilk resmi kumbaramız olduğunu da düşünebilirsiniz. Rakam çok fazla olmayabilir. Ancak bu dürüstçe kazanılmış bir para dedi. AK Parti Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanı Ömer İleri yakında çıkması beklenen kripto para yasası ile ilgili konuştu. Anadolu Ajansı'nın sorularını yanıtlayan İleri, esnek bir yapı oluşturduklarını, hakkaniyet çerçevesinde yatırımcıyı ve onların yatırımlarını korumak, kötü niyetli aktörlerin de önünü kapatmak istediklerini belirtti. Türkiye'nin kripto alanında dünyanın önde gelen ülkelerinden biri olması için çalıştıklarını vurgulayan İleri, yasal düzenlemede sona gelindiğini de ekledi.